Ee, şimdi bu Covid-19 salgınıyla birlikte e, aslında e, dünya öyle bir süreç yaşıyor ki bu sürecin sonunda çıktığı zaman bu süreç içinde edinilmiş deneyimlerin adeta e, dünyanın kaderini belirleyeceği ve dünyaya iki farklı yol sunacağı bir e, şeye geldik. Teknoloji de bunun içinde. O yollardan bir tanesi işte bunu e, sık sık e, belli çevrelerde de e, tartışılıyor bu. Bir tanesi bu Çin gibi, İsrail gibi ülkelerin şu anda salgın sürecini takip etmek için vatandaşlarına uyguladıkları süper merkezi teknolojiler ve bu teknolojiler işte yapay zeka, sistemleri, bütün bunlardan yararlanarak aslında hastalığın yayılmasını ve yayılmış hastalığın da takibini ve kontrolünü sağlıyor bu. Dolayısıyla bu süper merkezi sistemler. Aslında uzun vadede devletlerin daha otoriter bir yönetimle e, bu, bu tarz bir yönetim biçimine evrilmelerinin neden olabilir ve teknoloji de bunun bir aracı olabilir. Bütün bu yapay zekasıyla büyük verisiyle e, ve e, her şeyin tek bir adeta dashboard'tan kumanda panelinden kontrol panelinden kurtu e, şey yönetildiği e, adeta e, işte bir hayatımızın tek bir uzaktan kumandası var bir kişi tarafından ve ya da birkaç kişi tarafından ve bunların hepsinin işte e, tek elden yönetildiği böyle bir düzen e, öngörülebilir. Ve bu düzen içinde de e, şu anda işte e, İsrail'in ya da Çin'in yaptığı şeyde e, bizi telefonumuz üzerinden izleyerek aslında kontrol ediliyor bu. Ama e, işte bu dönemin sonucun sonunda e, sağlık e, gerekçesiyle e, bu cep telefonu bizim için bazen ayrılabildiğimiz bir şey ama... Ayrılmaz bir parçamız ya da derimizin altında bir parça olarak da konumlanabilir. O yüzden bir yol bu. İkinci bir yol ise e, işte ülkelerin yani bu işte Güney Kore, e, Tayvan e, ve ya da Singapur gibi ülkelerin e, biraz Almanya'nın e, yaptığı Almanya tabii bu arada hem totaliter biçimde yapıyor bunu hem de yarı totaliter ya da e, biraz daha dayanışmacı biçimde yani e, mesela e, cep telefonlarını e, ...takip ettiği kişilerin bilgilerini paylaşmıyor ya da anonim olarak... ...mahremiyetlerini koruyarak şey yapıyor. Şimdi burada ikinci yol şu. İkinci yol, bütün dünyanın kaynaklarını... ...işte bu teknolojinin vasıtasıyla... ...adeta dünya tek bir platformmuş gibi ortaya koyup... ...ama bunun yönetişimini dağıtık hale getirmek. Dolayısıyla daha demokratik, daha dayanışmacı, daha özverili bir hale getirmek. Bu nasıl bir şey? İşte... Salgın yayılırken, salgın nerelere gidiyorsa işte sağlık kaynaklarının, teknoloji kaynaklarının ya da yayılım, izleme kaynaklarının oraya doğru evriltilmesi, e, bütün işte solunum cihazlarından şeye, e, bunların hepsinin e, o noktaları yığılması, salgının geçtiği yerlerden de yavaş yavaş arttığı yerlere doğru götürülmesi. İşte bu ülkeler arası dayanışmayı ve ülkelerin üzerinde aslında Birleşmiş Milletler'in yüzyıllardan Yüz yıla yakındır yapma diğer daha doğrusu işte 70-80 yıldan beri yapması düşünülen şeyin aslında hayata geçirilmiş hali. Ama tabi Birleşmiş Milletler gibi bence çok yozlaşmış kurumların da artık bu işten çekilip yeni bir şeyin kurulması lazım. Şöyle burada tabi özellikle bu yeni işte dayanışmacı kültürde artık biraz daha hani devletlerin devletler arası ülkeler arası yardımlaşmanın ve toplum iradesinin daha öne çıktığı e, ve işte burada blockchain gibi e, daha farklı e, dağıtık veri tabanları gibi e, yapay zekanın anonimleştirildiği ya da tek ele toplanmadığı gibi daha gayrimerkezi mimarilerin ve internetin yönetişiminin e, adeta e, hani ülkelerin delegasyonları üzerinden e, yapıldığı hatta her vatandaşın buna teknoloji üzerinden katılabildiği, her dünya vatandaşının buna katılabildiği bir şey var. Bir de bir senaryo var. Dünya bu ikisi arasında gidip gelecek. Herhalde yani ortalarda bir yerde buluşacaklar. Ama eğer toplum iradesi ağır basarsa, biraz daha daha gayrimerkezi ve birlikte yönetişime dayanan bir şey olur bu. Ama devletlerin ya da birkaç devletin iradesi ağır basarsa da biraz daha e, tekelci, totaliter ve daha süper merkezi sistemlerin ağırlıkta olduğunu göreceğiz. Hem teknoloji olarak, hem iletişim olarak, hem de yönetişim olarak. Zaten Macaristan parlamentosunda işte Covid-19 salgınına karşı e, öngörülen mücadele planında e, işte her şeyi e, işte oranın e, başbakanı Viktor Orban'ın eline vermek, parlamentoyu süresiz e, feset e, parlamentoyu feshetmek, seçimleri süresiz ertelemek, yani süreç geçinceye kadar şey yapmak ve burada sahte haber yayanları da 5 e, yıl hapisle direkt cezalandırmak gibi e, böyle e, bir takım şeyler var. Tabii hani bunların e, şu anda e, hani sağlık e, nedeniyle içinde bulunduğumuz durum bir yandan acil sevk ve idareyi gerektiriyor ve bazen de e, böyle tek ele toplanmayı gerektiriyor e, ama ee, hani bunun e, süresi e, kıvamı hangi mekanizmalardan geçeceği ve e, işte burada toplum iradesine tekrar ne zaman dönüleceği ya da işte bu 5 e, yıl e, haber yayanlara hangi kanıtlarla ve nasıl verileceği falan bunların hepsi şu anda tartışma konusu. Ama e, bu iki yolla sağlanabiliyor ya otoriter yolla sağlanıyor işte bir ilk soruda konuştuğumuz gibi. Ya da daha demokratik, daha e, bilinç, okur yazarlık ve e, toplumsal e, aslında görev ve sorumlulukların e, dağılımına göre ve bunların e, toplumun her bireyi tarafından ne kadar benimsendiğine göre. Yani bir tarafta e, aslında e, işte daha bilinçsiz, daha işte e, kendi e, hareketlerini kontrol edemeyen toplumların başına dikilmiş bir yönetici ee, diğer tarafta ise toplumun her bireyinin bilinçli olduğu ve bütün bu şeylere dikkat ettiği, e, ama e, bu bilinç ve okur yazarlığın da e, işte bir şekilde toplumun yararına kullanıldığı daha dağıtık, daha bireylere dağıtılmış bir şey. Şimdi burada e, özellikle bu konudaki e, işte e, şeyler önemli, okur yazarlık önemli. O yüzden de hani basitçe bunun e, şeyleri var zaten, kuralları var. Aslında yani herkesin yapabileceği bir şey zaten. Hani e, beş 5 yıllık bu şeye e, imkan vermemek için. Çünkü e, burada şu da var. E, birincisi bunu bilinçsizce yayanlar var. Bir de bilinçli olarak sinsi biçimde, manipülatif olarak yay yaygınlaştırmak isteyenler var. Yani toplumun huzurunu bozmak ve kargaşa yaymak isteyenler var. Dolayısıyla işte toplumun bireylerinin bu bilinç ve okuryazarlıkla buna mahal vermemeleri ee, ve her paylaşımı paylaşmadan önce güvenirliği titizlikle sorgulamaları, orada işte hastanedeki şu görmüş, şu doktorun söylediğine göre gibi şeylerin mutlaka çapraz kontrolünü yapmaları e, yaygınlaştırmadan ve paylaşmadan önce şart. Şu anda ilkokuldan üniversiteye milyonlarca öğrenci e, bir gecede online eğitime geçti. Hadi bir gecedeyi abarttık, bir haftada online eğitime geçti. E, bu online eğitim, ee, şimdiye kadar işte hani bizim üniversitede de Kadırasun Üniversitesi'nde de işte karşılıklı hep birlikte e, şey yaptığımız gibi e, deneyimlediğimiz gibi yıllarca e, işte aslında deneyse işlerin Daha dijital dünyayı kendi sosyal hayatına ve iş yapış biçimine uyarlamış bireyler olacak. Şimdi şöyle insanlık e, bu korona süreci e, salgını süresinin e, kendini e, yani bir bir buçuk sene hatta iki sene. üzerinden kapa, kapattığımız daha ilginç bir e, yeni medya ve dijital iletişim ortamı bizi bekliyor. Şimdi şöyle e, içinde yaşadığımız bu e, Covid 19 küresel salgını zaten hani bizim e, e, şey bilgiye ulaşım şeklimizi işte bu haber olabilir başka şey olabilir e, derinden etkiledi. Yani şu anda işte basılı gazeteleri okuma alışkanlığı olan insanların artık bunlara ulaşamadığını yani ulaşmakta güçlük çektiğini ve onu alırken bile bir e, işte bulaşma tehlikesi olduğunu görüyoruz. Keza para için de aynı ilişki e, söz konusu. Dolayısıyla burada işte e, hani nasıl dijital paraya geç, geçme e, şeyleri artacaksa e, dönemleri e, süreçleri artacaksa aynı şekilde e, bir defa artık bizi e, şey yapan e, bu e, kağıt ortamından e, süratle e, dijitale, dijital ekranlara doğru bir geçiş yaşanacak. Tabii dijital ekranlara geçiş e, benim e, aşağı yukarı 14 seneden, 10, 15 seneden beri anlattığım gibi e, o kadar e, şey olmayacak. Yani 21 inçlik e, şey ekranına e, daha doğrusu kağıt yüzeye baskı yapan bir anlayış hemen e, buradaki 6 inçlik e, işte interaktif ve sürekli değişen dar ortamda iş yapa iş yapma e, ya da işte o içeriği, o haberi tükettirme ya da ona eriştirme, ona alarm verdirmeyi tam anlamıyla sağlayacak bir şey değil. Bu yüzden de artık yeni medya ve yeni medya bilgisinin daha egemen olduğu ve bunun işte bizim sosyal yaşamımızdan iş yapış biçimimize yandığı e, yeni bir dönemin e, şey olarak, tezahürü olarak göreceğiz bunu. Yani şey şu, insanlara artık önemli bir haberi ya da gazeteciliği kağıt üzerinden değil 6 inçlik ekran üzerinden milyonlara, milyarlara nasıl ulaştırabiliriz? Ve bunu yaparken de işte sadece kendi ülkemizle mi, kendi yerel alanımızla mı, kendi köyümüzle mi, kendi kentimizle mi, yoksa bütün dünyayla mı bunun ilintilerini kurarız? Bunun şeyini yapacağız. Çünkü artık yerelleşmede bir mesafe sorunumuz olduğu için eee biz yeni dünyaları bir yandan da keşfetmek ve yeni şeyleri bu şekilde dijital şeyle hem hal olma ya da dijital hemşerilikle dünya vatandaşlığıyla aslında yapabileceğiz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde hem bu işte fiziksel mesafede yoksun kaldığımız şeylerin işte sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklikle aslında şeye dönüştüğünü de göreceğiz. Birer Deneyim alanına da görüştüğünü de, dönüştüğünü de göreceğiz. Dolayısıyla bizim oradaki eksikliklerimizi hep buralardan kapatma gibi bir medya, bir iletişim ortamı, etkileşim ortamı hatta bir yaşam alanı bekliyor bireyleri, toplumları ve dünyayı. Dolayısıyla işte yeni medya dediğimiz şeyin bir sonraki evrimi de aslında burada. Dolayısıyla bu sadece haber almakla ilgili bir şey değil. Bizim yaşamda yaptığımız hemen hemen her e, aksiyonla, her hareketle, ve e, bütün dünyanın aslında e, işte bütün hareketleriyle ve insanlığın e, in, insanlığın e, ne diyeyim aksiyonlarına hareketlerini temelden radikal biçimde değiştirecek bir noktaya gidiyoruz umarız o nokta bizim için bir panoptikon ya da bir dijital hapishane değil tam tersine işte toplumlar üzerinden kendimizi özgürleştirdiğimiz e, bir dünya olur şu anda işte e, bazı YouTube kanallarının e, televizyondaki e, haber e, şeylerinden kanallarından daha çok izlendiğini e, görüyoruz. Daha çok kişi tarafından e, dikkate alındığını görüyoruz. E, i̇şte gazetelerin etkisinin artık toplum içindeki kanaat önderleri e, etkisinde yavaş yavaş sınırlanmaya başladığını e, görüyoruz. Ama bu da bize gerçeğe ulaşma ve o gerçeğe ulaşma konusunda daha bilinçli bireyler yapmak zorunda. Aksi takdirde bu bilgi bombardımanı içinde yaratılabilecek bir post-truth dünya da bizi bekleyebilir. O yüzden hani bütün bunların aslında bir hapishaneye dönüşmemesi için insanların, bireylerin, toplumların hep belli bir okur-yazarlık, belli bir dijital okur-yazarlık ve bilinç düzeyine erişmesi lazım. Aksi takdirde bizi çok da iyi günler beklemiyor.